Herkese Stilevs'ten çay. Makinesi Stilevs bol çay.
Stilev, Stilev, artık mutlu herkes.
Stil sahibi kadınların markası Stilevs'in hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam ediyor.
Evet sevgili izleyiciler, sizler için Erzurum'da dolaşıyoruz ve gençlerle birlikteyiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çok misafirperver dediler, onun için çok rahat oturdum abi.
Ben burada değilim ama.
<laughs> Hadi ya, nerelisin abi?
Erzincanlıyım.
Erzincan, Erzurum ne fark eder? Komşu.
Öyle gerçekten de ama ne bileyim.
Evet. Peki sizce Erzurum'un starı kim?
Erzurum'un starı tabii ki de İbrahim Erkal ya.
Karizmatiği kim?
O.
Rahmetli oldu. Rahmetli analım burada.
Aynen.
Erzurum deyince aklınıza ne geliyor?
Erzurum deyince tabii ki de cağ kebabı.
Başka?
Başka kültürü.
Ha, tespih demiyorsun, alırım, isterim diyor değil mi?
Ne?
Oltu taşı demiyorsun, oltu taşı tespih demiyorsun.
Yok. O biraz zararı çıkar bu yönden onun için.
<laughs> Kültürü, tarihi diyorsun.
Evet.
Peki Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı'nın çalışmalarına 10 üzerinden gördüğün kadarıyla kaç not veriyorsun?
Gerçekten 10 üzerinden 10 veririm ya. Öğrenciye gerçekten şey yapıyorlar yani. Yatırım yapıyorlar. Öğrenciyi seven bir il olarak Erzurum.
Bu kendi açından, genel açıdan baktığımız zaman?
Genel açıdan Erzurum'da gerçekten gelişme var.
Dayımın yanına doğru gidelim biz. Bakalım dayım Erzurumlu mu? Erzurumlu herhalde.
Nerelisin dayı ya? Ben Erzincanlıyım.
Ha, Erzincan, Erzurum ne fark eder ki?
Hiç fark etmez. Burada misafirim.
Nasıl, Erzurum'u seviyor musun?
Seviyorum.
Erzurum deyince aklımıza ne gelmeli?
Vallahi ne bileyim, iyilik, güzellik gelmeli.
Güzellik gelmeli. O güzellik sende var abi. Erzurum'un starı kim? Karizmatiği kim? O sen misin abi? <laughs> Peki belediye başkanımızın çalışmalarına 10 üzerinden kaç puan veriyorsun? Gördüğün kadarıyla.
Vallahi iyi puan veririm.
Söyle abi, kaç veriyorsan söyle.
80 falan veriyorum.
10 üzerinden. Abi uçurdun adamı, ne yaptın ya?
Ya uçurdum.
Allah Allah. Evet, Anadolu Gezginleri devam ediyor.
İpek mendil değilsen.
Selamünaleyküm. Merhabalar. Merhaba. Tesbih oltu taşı mı abi?
Yok, kuka abi.
Ne abi?
Kuka.
O ne?
Kuka yani orijinal bir kuka tesbihi yani.
Erzurumlu muyuz?
Erzurumlu, evet.
Ha, çok güzel. Erzurum'un starını arıyorduk biz. Erzurum'un starı kim?
Bilmiyorum abi.
Aha burada. Beyefendi için geldik biz.
Kendi çok iyi efendim, yüzlerce filmi var, bilmiyor musun dayı? Bilmiyorum. Peki Erzurum denince aklımıza ne gelmeli?
Efendim?
Erzurum denince aklımıza ne gelmeli?
Erzurum sevimli yer yani, böyle bir memleketimiz olaraktan seviyoruz Erzurum'u.
Peki belediye başkanının çalışmalarına 10 üzerinden kaç not veriyorsun?
Bilemiyorum onları.
Sen vermiyor musun?
Ben de bilmiyorum.
Ha, sen vermedin sen.
Ben 10 veriyorum.
Abi sen bir dakika ya, karizma, ben seni kaç haftadır arıyorum biliyor musun? Kaç gündür buralardayım biliyor musun? İsim neydi?
Erkan Kurt.
Ha bak, isimde bile bir karizma var. Erkan Kurt. Abi sen Erzurum'un starıymışsın. Öyle mi?
Erzurum starı yok. Erzurum herkes kendine star.
Herkes kendine. Tabii ki bu milletin efendim starı kendisi.
Evet.
O kadar. Bıyıklar da çok karizma abi.
Teşekkür ederim.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanı çalışmalarına 10 üzerinden kaç not veriyorsun?
10 veriyorum.
10 veriyorsun. Tesbih oltu taşı mı dayı?
Yok.
Ya ben oltu taşı arıyorum. Birini de vurmak için de bulamıyorum.
Ama ne olacak? Senin canın sağ olsun.
Sağ ol dayım. İsim neydi?
Zeki.
Zeki dayı, Erzurumlusun.
Evet.
Erzurum denince aklımıza ne gelmeli?
Erzurum denince dadaş gelmeli.
Evet. Dadaş gelmeli. Kardeş gelmeli.
Ha.
Başka?
Birlik beraberlik gelmeli.
Evliyalar gelmeli.
Tabii.
Tarihi gelmeli.
Güzellikleri gelmeli.
Allah Allah. Başka?
Dedik daha tarihi gelmeli.
Dedi adam ya.
Evliyaları var.
Peki Erzurum'un starı kim? En karizmatik starı kim?
Dadaşlar.
Herkes diyor.
Tabii.
Peki Erzurum'un en karizmatiği kim?
Dadaşlar.
Nasıl dadaş abi ya?
Tabii.
Peki belediye başkanının çalışmalarına 10 üzerinden kaç veriyorsun? Dobra dobra. Yansız yalansız biz dobrayız. Neyse o.
Vallahi pek bilmiyorum da 10 verek geçsin.
Kızlar merhaba, kolay gelsin. Erzurumluyuz değil mi? Öyle mi? Ne güzel. Erzurum denince aklınıza ne gelmeli?
Erzurum deyince Anadolu'nun kalbi diyebiliriz.
Çok güzel. Tarih gelmeli, kültür gelmeli.
Zaten Anadolu deyince de onlar hepsi geliyor akla. <chuckles>
Tabii canım yani. Onun için Anadolu Gezginleri, Köy TV diyoruz. <laughs> Gördüğünüz kadarıyla Büyükşehir Belediye Başkanı'nın çalışmalarına 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? İçinden geldiği gibi.
6.
6 sen?
7.
Neden yedin 4'ünü, sen neden yedin 3'ünü? <laughs> Eksikler ne size göre?
Ya çalışmaları çok güzel, beğeniyorum ama yani eksiklikleri de var.
Ama
Yani daha çok yüzeysel çalışıyor gibime geliyor.
ne mesela? Ne olmalı? Heh,
Hani birazcık göze hitap etmeye çalışıyor. Çok sistemli değil çalışmaları sanki bana göre.
Sence?
Bilmiyorum, ben aklınızdan gelen sayıyı söyleyin dedim. Ben de gitti.
Aklınızdan gelen, içinizden gelen, yüreğinizden geleni söyleyin.
Yani sadece Erzurum'u değil de ilçelerini de düşünmesi gerektiğini de düşünüyorum.
Mesela hangi ilçenin neyi eksik?
İspir'in çok şey eksik mesela.
Buyurun söyleyin bunları işte.
İspir çok geride kaldı. Valla çok güzel bir yer aslında ama.
Erzurum'da erkeğe dadaş, bayana paşa derlermiş. Doğru mu?
Öyle, doğru.
Erzurum'un en karizmatiği kim?
Doğruluk.
Karizmatiği en yakışıklısı kim?
O da doğruluk.
Starı kim?
O da doğruluk.
Allahu Ekber. Peki Erzurum denince aklımıza ne gelmeli?
Erzurum denince aklınıza ne gelmeli?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Heh.
Öyle.
Erzurum'da riyakarlık yoktur. Sahtacılık yoktur.
Hainlik yoktur.
Hainlik yoktur. Dolandırıcılık yoktur. Allah bir, Resul hak diyeceğim başka bir şey de yoktur.
En karizmatiği kim paşam?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Benim beyim.
Ha? Senin beyin tabii.
Evet.
Senin beyin. Peki efendim. Size göre efendim Erzurum denince ne gelmeli akla paşam?
Vallahi bilmiyorum. Her şey gelir yani. Ne?
Devlet işine karışmam çünkü benim aklım kısa. Onlar büyük insanlar.
Estağfurullah. Onları seçen sizlersiniz. Büyük olan sizsiniz.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Bunu unutmayın. Bu milletin efendisi de sizsiniz.
Biz seçmişiktir ama önderimiz onlardır.
Evet.
Razıyız, razıyız.
Yani 10 üzerinden dayım vermedi, sen 10
Diyecek bir şeyimiz yok.
Evet.
üzerinden Allah Allah bu kadar memnun.
Evet, %100 veriyorum. Evet.
Kimse dört dörtlük değil abla ya.
Olsun bak, hep bütün yapıldı. Hep buralar böyle değildi.
Peki ben aday olsam bana oy verir misin? Tanımıyorum seni.
Tanımadığımız için vermem.
<laughs> Anadolu Gezginleri devam ediyor.
Vermem.
Erzurumlu muyuz?
Erzurumluyum.
Erzurum denince aklınıza ne gelmeli?
Hayvancılık, başka bir şey yok.
Erzurum'un starı kim?
Erzurum'un starı siyasetçi olarak mı, iş adamı olarak mı?
Yok yok, içinde kim? İş adamı, siyaset kim gelirse aklına. Sen de olabilirsin. Bir şey diyeceğim. Büyükşehir Belediye Başkanı 10 üzerinden kaç veriyorsun çalışmalarına?
10 üzerinden 4.
Neden yedin altısı?
Abi çok aşırı bir hizmet yok. Yani reklamdan da olan şeyler değil bunlar. Erzurum çok şeyi hak ediyor. Bazı şehirlere gidiyoruz. Erzurumlu olmaktan utanıyoruz.
Peki size göre Erzurum'da hayvancılık dediniz.
Evet.
Hayvancılıkta ne gibi eksiklerimiz var veya yolunda mı her şey?
Yolunda değil. Tamamen düştü. Geçen yılla bu sezon arasında tamamen düştü. Yarı yarıya düştü. Saman 350 bin liraydı, şimdi 750 bin lira.
İthal ettik sana.
Ot da aynı. Biz öyle alıyoruz. Ben öyle aldım.
Ne yapılmalı?
5 bin liraya satılan... Dışarıdan et gelmeyecek, hayvan gelmeyecek. Bu kadar basit.
Çözüm ne size göre?
Dışarıdan hayvan gelmeyecek. Et gelmeyecek. Sayın Cumhurbaşkanımız dışarıdan et imalatı verdi. Ki bu büyük bir zarar.
Ya 5 bin liraya satılan hayvan 3,5 liraya düştü mü ne olacak? Zaten bunu 3,5 liraya almış adam. Bir de 1,5-2 yıla yedirmiş. Kaç paraya satacak?
Evet.
Ben işsizim. İşsiz olduğum halde bu işi yapıyorum. Şu anda zarardayım.
Peki. Gerekenler inşallah, bu arada Tarım Bakanımız Fakı Baba'ya da selam sevgi diyoruz. Bu mesajlar ulaşır yerine.
Hepsine selam olsun. İnşallah ulaşır. Gerçekten köylü şu anda mağdur yani. Kim ne derse desin.
Anadolu Gezginleri Türkiye'yi adım adım adımlamaya, karış karış karışlamaya, her türlü derdinize çözüm bulma, mikrofon uzatmaya devam ediyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Anadolu Gezginleri olarak Erzurum'da şu anda tarihi bir çarşının içerisindeyiz. Neredeyiz?
Erzurum Büyükşehir Belediyesi Tebrizkapı Kültür ve Sanat Çarşısı'nın içerisindesiniz.
Gerçekten kültür kokuyor, sanat kokuyor her yer.
Evet, aynen.
Neler var burada?
Çarşımızda belediyemizin kendi imalatı olan bakır imalatları var.
Belediyenin kendi imalatı.
Belediyemizin kendi imalatı olan bakır imalatımız var. Elham imalatımız var. Çanta imalatımız var. Tebriz Belediyesi'nin çarşımızın içerisinde temsilciliği var.
Evet.
Ayrıca kafemiz var, restoranlarımız var. Burada turistik olarak da yerli olarak da herkese hizmet veriyoruz. Tüm halkımızı bekliyoruz.
Çok iyi yapıyorsunuz. Tabii bunların üretimini tamamen Büyükşehir Belediyesi yapıyor.
Belediyemize ait. Tabii tabii. Tabii son dönemde Sayın Mehmet Sekmen'in katkılarıyla zaten açıldı. Eski ustalarımızdan toplayarak atölyeyi kurdu. Şu an imalatı da, satışı da atölyede ustalarımız çalışıyor.
Atölyede kimler çalışıyor?
Bakır ustaları çalışıyor.
Ve çıraklar yetiştiriliyor.
Çıraklar yetiştiriliyor. Yeni.
Evet.
Çünkü unutulmuştu.
Evet.
Son 3 yıl içerisinde açıldı. Şu an imalat büyük bir şeyle devam ediyor. Eski deri ustalarımız da Sarafiye de Erzurum'da şeydi, bayağı bir üst seviyedeydi, gitmişti. O da başladı. İçeride istiyorsanız bakır şeylerimize de bakabilirsiniz, ürünlerimize.
Mehmet bir içeri girelim, şu sanatı, şu kültürü görelim Mehmet.
Evet.
İşte bizim efendim soyumuz, sopumuz asırlardır. Eskide işte ayranları bundan içerdik.
Evet.
O kadar sağlıklıydı ki. Bakır kaplar.
Aynen kalaylı ve de çok güzel. Şu an bayağı bir yoğun ilgi var. Bayağı bir talep var.
Evet.
Yani
Genelde şu anda maalesef süs eşyası olarak kullanılıyor.
yok, şunlar tamamen kullanış için.
Artık kullanmaya başladılar mı?
Tabii tabii içleri kalaylı.
Evet, kalayladık efendim.
Bak tabii. Bunlar da ayran ve diğer meşrubatlar çok farklı oluyor.
Allah Allah. Abi ne zaman ikram edeceğim bize?
Tabii tabii. Hemen. <laughs>
<laughs> Evet. Peki çaydanlıklarımızdan çay demleniyor mu?
Tabii bunlar da kullanımlıktır.
Hayır, artık hediyelerin dışında kullanmaya başladılar mı?
Hediyeliğin dışında tabii kullanımlıktır. Kalaylıdır içleri.
Kalaylı olmadan kullanılmıyor değil mi bakır?
Kullanılmıyor. Tamamen zehirdir o zaman.
Evet.
Kalay tamamen sağlıktır. Bunlar hepsi ustalarımızın el işçiliğiyle Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin Bakır Atölyesi'nde Sayın Mehmet Sekmen'in kurmuş olduğu başkanımızın atölyede yeniden tekrar tarihin şeyi canlanmış oldu.
Abi şöyle bir Anadolu Gezginleri yazıp hediye etseydin ya bana. <laughs> Bir haberim yoktu bir de.
Bunlar tabii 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 bu şeker tası veya lokumluk olarak kullanıyoruz.
Burada ne var? Allah Allah.
Tamamen el işçiliği. Ustalarımız, eski ustalarımız bırakmıştı bunları. Belediye başkanımız tekrar yeniden kazandırdı. Topladı atölyeye. Yeniden çırak yetiştirme şekliyle de.
Şimdi burada o kadar her şey doğal ki gördüğünüz Efendim telüz diyebiliriz biz.
Evet. Tabii, tabii.
Burada ne derler?
Burada da erhama yakın yani. Kalın erham diyelim.
Evet, eskide biber koyardık biz bu çuvalların içine ki terlemesin diye.
O örtüde. Doğrudur. Tabii aynı şeylerden.
Yani onlar bile nerede buldunuz? Yani şu zamanda çünkü çok zor.
Evet, aynı.
Şöyle gelelim. Burada neler var bakın. Anadolu Gezginleri programı olarak sizler için Erzurum'u adım adım adımlamaya, karış karış karışlamaya devam ediyoruz. Tabii Erzurum'un etrafı efendim tarih fışkırıyor, kültür fışkırıyor ve şu anda da Erzurum Kalesi'nin önündeyiz. Milattan önce 5. yüzyılda Roma dönemine kadar uzandığı söyleniyor tabii bu kalenin. Tabii bizim amacımız burada tarih anlatmak, tarih dersi vermek değil. Bu konunun uzmanına mikrofonu uzatacağız. Efendim İl Kültür ve Turizm Müdürümüz yanımızda.
Evet.
Şimdi ben isminizi öğrenmeden önce gerçekten hayranlığımı buradan saklayamıyorum.
Evet.
Rahmetli Muhsin Başkan'a o kadar benziyorsunuz ki.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İftihar ederiz. Tabii Türk siyasi tarihinin yetiştirdiği en büyük liderlerden birisi, değerlerden birisi.
Değerlerden. Evet.
İftihar ederiz. Rahmet istedi. Rahmetle başlamamız gerekti herhalde.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Cemal Almaz ismim.
Evet Cemal Bey.
Erzurum Kültür Turizm İl Müdürüyüm. Şu anda Erzurum Kalesi'nin önündeyiz. Sizin de az önce belirttiğiniz gibi buranın tarihi M.Ö.
Ve evet.
5. yüzyıla kadar uzatılıyor genel görüş ve Roma dönemine ait bir eser. Tabii bizim medeniyetimizin eklemeleriyle beraber kalenin ilk yapılışı Roma dönemine rastlıyor. Erzurum tabii çok önemli bir şehir. Çok kavşak bir şehir. Ne anlamda kavşak bir şehir? Doğudan batıya, batıdan doğuya, kuzey ve güney yollarının, ticaret, göç ve kültür yollarının tam kesiştiği bir noktadayız. Tam birleştiği bir noktadayız. Bu anlamda kültürlerin, ticaret yollarının elbette ki merkezindeyiz. Erzurum. Anadolu'nun ön sözü dediğimiz medeniyetimiz adına, Türk İslam medeniyeti adına Anadolu'nun ön sözü olan bir şehirdeyiz. Adeta kapısı olan bir şehirdeyiz. Ne anlamda söylüyoruz? İslamiyet'in Anadolu'ya girdiği ilk beldelerden birisi. Ta Hazreti Ömer dönemine kadar uzatılır.
Evet.
Ve işte Abdurrahman Gazi güneyden şehri seyrediyor ve burada bir şeyi de var, türbesi de var. Muhtemel siz orayı da gezeceksiniz, orayı da göstereceksiniz.
Hı.
Efendim bir taraftan Selçukluların buraya girişiyle beraber işte 1071 Malazgirt Savaşı deriz. 1072 yılında burada Saltuklu Beyliği kuruluyor. Merkez burası, başkent burası Saltuklu Beyliği'nin adeta merkezi olarak kabul ediliyor.
Tabii müdürüm birçok medeniyete efendim ev sahipliği yapıyor bu kale.
Evet, evet,
Sonra içine bir mescit, bir de Minare inşa ediliyor.
Evet.
Kim tarafından?
Evet. Şimdi kale Roma eseri olsa bile 1072 Saltukların Erzurum merkezi biliyorsunuz. Eskiden Osmanlı öncesindeki Türk devletleri beylik, uç beyliği tarzındaydı. Erzurum Saltuklu Beyliği, Selçuklulara bağlı Saltuklu Beyliği'nin merkezidir veya devletinin merkezidir. Saltuklular girdikten sonra bu kaleye tabii ki bizim hemen nakış nakış efendim motiflerimizi işlemeye başlıyorlar. Tüm Erzurum'da olduğu gibi. Arkada gördüğünüz tepsi minare ki Erzurum'un sembolüdür. Saat Kulesi diye de bilinir.
Hı.
Ve evet,
Sonradan 1848'de sanırım Saat Kule'ye dönüştürülüyor.
evet, Saat Kule'ye dönüştürüldü ve saatimiz şu an çalışmakta ve tabii çalışıyor tabii.
Çalışıyor değil mi saat? <laughs> Çok güzel.
Biz çalıştırdık. 4-5 yıldır çalışmıyordu. Yeni çalıştırdık.
Evet.
Ve kale mescidimiz ve kale hamamımız şu anda çok ciddi bir restorasyon sürüyor.
Onu diyecektim müdürüm, çok ciddi bir çalışma var.
Evet, şöyle Cazibe Merkezi kapsamında Büyükşehir Belediye'miz kale etrafını şu anda izlediğiniz üzere çok ciddi bir revizyona tabi tuttu. Ve açılış çok yakın. İşte biraz geç gelmiş olsaydınız Erzurum'a son halini de görmeye inşallah bir çağıralım.
Kalenin peki inşaatı ne zaman bitiyor?
Kaleye gelince
Ne zaman gezeceğiz müdürüm?
kale şöyle, kalede bir saat kulesi tamamen restore edilecek. Tepsi minare ve tepsi minare dediğimiz ve kale mescidi ve hamam tamamen restore edilecek. Gezinti yolları yapılacak, peyzaj yapılacak. Surlara kıble tarafı hariç diğer 3 sura gezinti yolları yapılacak ve 2 burca da toplanma noktası yapılacak, peyzaj yapılacak. Bütün bunlar seneye bu zaman bitmiş olacak.
O zaman seneye bize bu seneye bu zaman geldiğimizde inşallah gezebileceğiz.
Tepsi minare hariç. Geldiğinizde bütün bu kalenin çevre düzenlemesi dahil, iç restorasyon dahil tamamını son şekliyle görmüş olacaksınız. Yani Anadolu'da çok önemli bir yaşam alanı oluşturmaya başlıyoruz. Şu kalenin etrafını yaparak bir taraftan Büyükşehir Belediye'miz, bir taraftan Kültür Müdürlüğümüz olarak ortaklaşa inşallah seneye bu zaman Anadolu'da birçok kentte göremeyeceğiniz kadar güzel bir yaşam alanı oluşmuş olacak burada.
Diğer tarihi yerler, daha doğrusu yaşayan tarihi dolaşalım mı müdürüm?
Evet, buyurun.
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 Sessizliğin gücü. Stilevs Soundless. Sadece 61 desibel.
Stiles, Stiles. Stiles, Stiles. Artık mutlu herkes.
Stil sahibi kadınların markası Stilevs'in hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam edecek.